Selam millet, ben Şefik ve bu da ne videosu? Böyle bir oyun yok. Bu oyun ne oyunu? Oyun da değil. Aslında başlığı görüyorsunuz. Başlıkta ne yazıyor? Pac-Man Taksim'de diye yazıyor. Niye yazıyor? İşte şimdi size gösteriyorum. Bugün 1 Nisan ve Google'ın yaptığı 1 Nisan şakası mı, şeysi mi, oyunu mu? Neyse bu. Şimdi bakın bu haritayı şöyle bakarsanız şurada ünlü Gezi Parkı var. Buradan geldiğinizde Taksim Meydanı var ve şuradan İstiklal Caddesi uzanıyor liseye kadar. Buraları zaten biliyorsunuz. Üst kısımlar Tarlabaşı, şu taraflar Cihangir'e doğru gidiyor ve burada sol alta geliyoruz. Pac-Man'e basıyoruz. Bunu geç izlediyseniz bu yok tabi. Yani geç izlediyseniz bu buton kalkmıştır muhtemelen ve şuradan Pac-Man'e bastığımızda bu Gezi Parkı, buralar falan, İstiklal ne oluyor? Pac-Man rotasına dönüyor ve şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Sesi de veriyoruz ve Pac-Man'in Taksim'i alt üst edişini değil aslında sokak sokak yutuşunu, yiyişini görüyoruz. Başlayalım bakalım. Buralardan tabi daha düzenli bir şehirde gezseydim mesela o Amerika'daki düzgün düzgün hani şeyler. Aman. Abi Taksim'de kaçmak da zormuş ya. <clears throat> Şöyle dönsek. Abi geliyor. Oo, şeyler de o kadar uzakta ki. Ben bunları nasıl yiyeceğim? Ayrıca sağ sol ayrım... Aha geliyor. Dön abi. Hayır şuradan. Hayır. Hayır. Oradan nereye gideceğim? Aa, yukarıdan giriyormuş. Neyse biraz zor. Düzgün bir şehir olmayınca, böyle düzensiz bir şehir olunca böyle oluyor arkadaşlar. Buradan inince mesela nereden çıkıyoruz? Şuradan. Amerika'daki o yatay, dikey paralel, daha doğrusu paralel sokakların olduğu bir şehirde oynasaydım emin olun daha başarılı olurdum. Bakalım. Şu an Tarlabaşı'ndayız. Tarlabaşı sokakları, bayağı bir sokak var yalnız burada. Buradan abicim geliyorsun da işte burada sağ sol yukarı aşağı karışıyor. Bu şehirde yapmak zor bu işi. Bir de şöyle gitsek. Yok, burayı temizlemek çok zor ya. Şu haritayı temizleyecek biri varsa helal olsun yani. Çünkü düz sokak yok. Gelin gelin yutayım size, gelin. Şu an yine Gezi Parkı'ndan bir şeye gidemedik. Gel. Gel gel, kaçma kaçma. Kaçma. Aha kaçtı. Oba, yine düştük. Tuzağa düştük. Bakalım nasıl kaçacağız ondan. Aa, iyi sıyrıldım bu sefer. Devam et. Devam et. Aşağısı biraz zor. Oraya nasıl kaçacağız bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz.
Ah, kaçamadım. Arkadaşım ne biçim sokak yapıyorsunuz? İki tane paralel sokak yok birbirine ya. Gezi Parkı'nda mı gezeyim sadece? Devam devam. Hep de buradan başlıyoruz. Evet tamam. Şimdi şuradan karşı yola geçemiyorum bile ya. O kadar yamuk bir şehir. Ha, Gezi Parkı'nda biraz daha... Şuradan nereye git? Aa, güzel. Güzel bir kaçış oldu. Bir de şu alttaki zımbırtıyı alıp şunları bir yutabilsem. İn abi aşağı. Ah ah ah, kaçırdın. Hah. Hı. Şimdi gelin bana. Şimdi gelin. Gel buraya, gel buraya. Hop, seni de yuttum. Sana yetişemem. Burayı temizlemek gerçekten bu olabilecek en hardcore Pac-Man bölümü herhalde. Çünkü kontroller bayağı zor. Çünkü yatay ve dikey değil, her türlü sokak var yani. Bizde İstanbul'da her türlü sokak var. İşte şehir planlamacılığı. Benim yaptığım şehre çok benziyor. Yamuk yumuk. Ah, alamadım. Hayır. Öldüm. Öldüm. Bir hakkım daha var. Bir de sağa doğru girmeyi deneyeceğim şimdi. Şöyle şuradan nereden çıkacağız bakalım. Aha, yukarıdan <laughs> çıktık. Çok alakasız. Olsun, ben bir daha şunu almaya gideyim. Ya abi dönemiyorum bile ya sokaktan. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ah işte bu ya. Vallahi zor ya oradan. Yani sağ sol. Bak, bak dönemedim. Ha, gel buraya. Gel buraya. Hop işte budur. Şimdi Tarlabaşı Caddesi'ni de temizlediğimize göre artık bunlardan da kalmadı. Gerçekten bu şöyle bir haritayı bitirmek efsane bir başarı olur. Nereden çıkacağız? Hah, güzel yerden çıktık. Allah'tan onlar takip etmiyorlar şeyden. Yukarıdan aşağı giriş çıkışları takip etmiyorlar. Geri dönelim. Dönmeyelim. Gidelim. Allah, burayı bitirsem büyük başarı olurdu ama hiç şansım yok bence. Oradan nereden çıkacağız bakalım. Hah. Tekrar Gezi Parkı'ndayız. Aa, burada sonsuz loop'a girebilirim sanırım. İşte bu. Ama buradan çıkmam lazım. Gezi Parkı. Hayır. Hayır. Tam kucağına düştük. Din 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 din. Hiçbir şey de toplayamıyoruz şu anda. Abi kaç. Kaç. Kaç Pac-Man. Pac-Man kaç. Kaç kaç kaç. Tamam, bu güzel bir kaçış oldu. Hop, devam et. Onlar gelmiyor oradan. Aynen. Güzel. Buradan sapıp nereden çıkıyoruz? Aa, nereden çıktım ta? İyi.
Bir daha şuradan bir de çıkalım bakalım nereden. Hop, tepeden indik. Şahane. Şu kaçışları. Abi geliyor, kaç. Bu ekran takibi yapmamaları güzel olmuş. Biraz işimiz biraz en azından kolaylaşmış. Aa, takip etti. Pis herif. Pis. Evet, kaçışımız bu kadar <laughs> oldu. Taksim'de bakalım Tarlabaşı bulvarını temizledik. Gezi Parkı'nı fena temizlemedik. Bir de İstiklal'e girdik ama bu haritada zor. Bu haritada çok zor arkadaşlar. Burada oynanmaz. Siz gidin. Geç kalmadan Google Maps'e girin ve böyle Amerika'daki düzenli şehirlerden birini seçin ve orada Pac-Man oynayın. Hatta ben size bir örnek göstereyim. Mesela Kansas bize yardımcı olabilir mi? Bakın ne güzel düz düz çizgiler var. Aha, şöyle. Bak mis gibi ya. Şu şehir dediğim böyle olur arkadaş. İşte bu ya. Şuraya bak. Mis gibi. Hatta direkt Pac-Man'e basalım. Bakın mis gibi ya. Şehir dediğim böyle olur arkadaş. Tabii ki burada oynanır. Tabii sesini de açalım bu şehrin. Heh. Bak burada ne güzel oynanıyor. Yukarıdan girecek. İşte böyle şehirler lazım bize. Ya da benim hep SimCity'de ve artık Skylines'te yaptığım gibi. Ben burayı bitiririm ya. Ben burayı rahat bitiririm. Bitiremezsem ayıp. Yanmadan bitiririm ben burayı. Dümdüz gidiyoruz zaten. Hiçbir şey yapmıyoruz. Burada bitirmek kolay zaten. Önemli olan İstanbul'da bitirmek. Takip etmeyin, takip etmeyin. Zaten etmiyorsunuz. Bakın en yamuk yol şu. Düşünün yani. Dın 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 dın. Bakalım peşimdeler. Ama onların sokak değiştirdiğini yeni fark ettim yalnız. Ne güzel gelmiyor da ya. Pata pata. Bizdeki sokaklar olsa. Abi hiçbirini yemeyeceğim herhalde. Gerçi burada 4 tane değil 2 tane. Hop. Bir an tırstım yakalanacağım diye. Hop oradan da kaçalım. Vallahi kolay oldu bu ya. Easy easy. İn abi aşağı. Vallahi peşime taktım çocukları. Gel bakalım. Gel biraz sizi yiyelim gel. Gel. Hah. Sana yetişir miyim? Sana da yetiştim. Sana yetişemem. Olsun. 2 tane de 3 tane de yeterli bence. Bence burayı bitiririm ya. Aa niye sapmadın oradan? Sap. Hah. Bak nasıl peşime takıldı yaklaşınca. Dördüncüsü de en soldan böyle çaktırmadan geziyor.
Hala peşimde ya. Çok az kaldı. Çok az. Dayanın. Aa, kiraz. Hayır. Aha, bunu da aldık. Şimdi öyle peşime takıldılar ki. Aa, sapmadılar yine. Aynı şey oldu. Demek ki her zaman sapamıyorlarmış. Güzel. İşime gelir. Şu ilk sokağı da halledelim. Yukarı sapmasaydın iyiydi be. Eyvah, o da geliyor. Aa, yandım. Vay, şurada bile yandım yani. Vay arkadaş, neyse. Gel abi gel. Aa, düz sapmayın ya. Yapmayın şöyle. Sıkıştırmayın beni. Dur bitirelim şurayı da, bitince ne oluyor onu da görmüş olalım. Hah. Gel peşimden gel. Gel gel gel. Hop. Ha gayret, az kaldı. İki sokak kaldı. Bir de şuradan bir S çizdik miydi? Yukarı. Gel abi. Evet, kaldı iki sokak. Bir kere yanmış olduk. Ne yapalım? Yanmadan olmaz. Ve son sokağa doğru gidiyoruz. Bakalım ne olacak bitince, ama o da buraya sapıyor. Pis. Hop. Sakın sağa sola sapma. Sapma. Ah, saptı. Abi inanamıyorum. Ay, peşinden gidiyordum. <laughs> Ya bir dönme. Dönme. Hayır. Hepsi peşimde. Ayrıca burada niye iki tane vardı? Dur bitiriyorum artık, benden kaçamazsınız. Hadi. Hadi bitti. Bitti. İşte bu ya. Böyle. Level 2'ye çıktık. Böyle level atlıyormuşuz ve skor topluyormuşuz. Güzel. Güzel. Şu müziği alayım artık çünkü gerçekten insanı yoran bir wii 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 sesiymiş. Olay bu arkadaşlar. Google Maps'e hemen girin. İstediğiniz şehir, sokak, dünyanın herhangi bir yerinde Pac-Man oynayın. Taksim'de oynamayın. Taksim'e Pac-Man çıkmasın. Budur. Pac-Man'i Taksim'de istemiyoruz çünkü zor. Zor. Hadi hadi girin. Hadi görüşürüz. Başka bir videoda, başka bir oyunda. Hadi görüşürüz. Bakalım nasıl çöp topluyor kardeşimiz. Belediyede çalışıyor kendisi. Çöp toplama işiyle ilgileniyor. Hemen de doldurdu. Vallahi %60 oldu. Bir geri dönecek ve çöpü boşaltacak. Tamam. Sen işine bak.